Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme programına bir Haziran'da Bodrum'dan katılan Mehfer Sakallıoğlu, "Kardeşim Gamze yirmi dört Ocak'ta evimizde ölü bulundu" diyerek yardım istemişti. Gamze'nin cinayetinde anne Turcen ve baba Mehmet Halil baş şüpheliydi. Anne ve baba suçlamaları kabul etmedi. Ancak Didem Arslan Yılmaz olaya ışık tuttu. Anne Turcen ve baba Mehmet Halil canlı yayında gözaltına alındı. Anne Turcen ve baba Mehmet Halil canlı yayında gözaltına alındı. Gamze Sakallıoğlu yirmi dört Ocak iki bin yirmi ikide Muğla'ya bağlı Bodrum Mazı'daki evlerinde boğularak öldürülmüş bir şekilde bulundu. Bu olayın ardından anne Turcen ve baba Mehmet Halil şüpheli sıfatıyla tutuklandı. dört ay tutuklu kalan Gamze'nin anne ve babası daha sonra denetimli olarak serbest bırakıldı. Didem Arslan Yılmaz'ın ses getiren canlı yayınlarıyla gündeme gelen olayda soru işaretleri yanıtlanmaya başladı. Cinayetin ardındaki sır perdesi aralandı. Didem Arslan Yılmaz'a gelen gizli bir tanığın itirafı üzerine soruşturmayı yürüten Bodrum Cumhuriyet Savcılığı harekete geçti. Yeni elde edilen deliller sonucu anne Turcen ve baba Mehmet Ali Sakallıoğlu hakkında gözaltı kararı çıkarıldı. Bodrum Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talimatıyla kolluk kuvvetleri Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme stüdyosuna geldi. Didem Arslan Yılmaz canlı yayında gözaltı kararının çıktığını ve yetkililerin beklediğini söylemesine rağmen Turcen ve Mehmet Halil teslim olmamak için direndi. Yayının bitmesinin ardından Turcen ve Mehmet Halil gözaltına alınarak Bodrum Mumcular Jandarma Karakolu'na teslim edilmek üzere önce Küçükçekmece İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü.